Geber inşallah! Geber! Geber inşallah! Geberin! Geberin!
Fatmagül, ben sana saygısızlık etmek istemedim. Durumu senin için zorlaştırmak istemiyorum. Yüzük, o yüzük göstermelik bir şey. İnsanlara karşı kendini iyi hissetmen için. Dur yardım edeyim.
Bırak!
Niye sana yardım etmemi istemiyorsun? İyileşmek için nasıl çabaladığını görüyorum. Ben sana yardım etmek istiyorum. Şu durumu kolaylaştırmak istiyorum.
Benim ne zorluklardan geçtiğimi bilemezsin sen. Hiçbir şey bildiğin yok, hiçbir şey.
Ama nasıl çabaladığını görüyorum. O eşarbı suya bıraktım Fatmagül. Onunmuş. O bırakmış evin önüne. O eşarbı senin için tehlike olmaktan çıktı diye bırakmadım. Biliyorum. O eşarp suda giderken geride bıraktığın sadece korkun değildi Fatmagül. Bunu sen de biliyorsun.
O Yemeni Mustafa'nın da evet. Hatta ona ben vermiştim. Ama o gece benim boynumdaydı. Çığlıklarım duyulmasın diye ağzıma tıkılmıştı.
Mustafa'yı hatırlatmıyordu artık bana. O iğrenç geceyi hatırlatıyordu. Ondan attım dereye. Ama biliyorum kendimi de kaldırıp atsam geçmeyecek yine de.
Hala ben gidiyorum.
Güle güle canım.
Ben gelmeden çıkma olur mu? Çıkma.
Olur mu? Geç kalırım ilk günden.
Hadi ya. O zaman ben seni öpeyim, hayırlı işler diyeyim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Sağ ol canım benim.
Oho, her sabah böyle tören olacaksa yandık yani ha.
Yok yok Mukaddes. Fatmagül'ün ilk günü diye, ilk iş günü diye.
Hadi Rahmi hadi, geç kalıyor çocuk hadi.
Tamam. Hadi Allah işini rast getirsin.
Amin Rahmi amin hadi. Kız sen saçın başın açık mı gideceksin böyle?
Toplayacağım.
Bana bak, kendine dikkat et. Öyle erkeklere servis falan yaparken kaldırma kafanı. Edepli ol Fatmagül. Üstümüze laf getirme.
Of sabah sabah.
Bana bak, parayı da konuş. Ayın sonunda 3 kuruş vermesinler eline.
Seninki süslendi püslendi işe gidiyor.
Fatmagül, bu senin.
Ne bu?
Önlük. Ay ben çok severek almıştım ama hiç giymeye vaktim olmadı. Sen kullanırsın artık çalışırken.
Çeyizinden mi çıkardın?
Bak bakalım beğenecek misin?
Beğenirim de ne gerek vardı?
Ama bu senin için çok özel bir gün. Hatırası olsun istedim.
Çok güzel.
Beğendin mi gerçekten?
Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Canım, iyi günlerde kullan.
Ay ben de özendim vallahi. Ben de mi çalışmaya başlasam acaba?
Vallahi sen bir çalışsan ne iyi olur.
Ama şaka yaptım be. İstanbul bizim oralar gibi mi? Bin bir türlü insan, bin bir türlü tehlike. Çıkmam ben dışarı falan. Otururum evimde.
Aferin sana. Ne kadar güzel moral verdin kıza. Sen aldırma ona, hazırlanmana bak yavrum.
Bana bak, akşamüstü uğrarız şöyle bir kontrole falan. Ne oldu?
Bir şey unuttum da.
Bekle, seninki hala süsleniyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.